İltihap, vücudun savunma mekanizmalarından biridir. Bakteri, virüs ve kimyasal maddeler gibi birçok nedene bağlı olarak iltihap oluşabilir. İltihap tedavi edilmediğinde ciddi hastalıklara neden olur. İltihap söktürücü bitkiler, iltihap tedavileri arasında yer alır. Peki hangi bitkiler veya besinler vücuttaki iltihabı kurutur? İşte vücutta iltihap bırakmayan bitkiler ve besinler. Videomuza geçmeden önce beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Vücuttaki kırmızı kan hücrelerinin azalması ile birlikte vücut iltihaplara karşı korumasız bir hal alır. İltihap oluşması birçok nedene bağlı olarak ortaya çıkabilen bir sağlık sorunudur. Sık görülen nedenler arasında enfeksiyon kapmak, zatürre, lupus, romatizma gibi hastalıklar yer alır. Peki iltihaba iyi gelen bitkiler ve besinler hangileridir? Sarımsak. İltihap giderici besinler arasında yer alan sarımsak, güçlü bir antibiyotik besin olarak bilinir. Sarımsak, iltihaba iyi gelen yiyecekler arasında neredeyse en hızlı sonuç veren bir besindir. Solunum ya da bağırsak hastalıklarında yaşanan iltihaplanmalar için ise sarımsağın çiğ şekilde tüketilmesi tavsiye edilir. Dilerseniz sarımsak yağını da ağrı kesmesi ve eklemlerdeki iltihabı azaltması için tercih edebilirsiniz. Tarçın. Tarçın birçok özelliğiyle adeta bir sağlık dostudur. Antioksidan maddeler içeren tarçın, damarların temizlenmesi konusunda güçlü bir etkiye sahiptir. İdrar yolunda oluşan iltihaplar ve eklem iltihapları tarçın ile yok edilir. Tarçını bir kase yoğurdun içine ekleyerek tüketebilirsiniz. Ayrıca çubuk tarçının içinde yer alan detoks suyu ile vücudunuzu iltihaplardan arındırabilirsiniz. Isırgan otu. Isırgan otu çayı içerek iltihapları vücudunuzdan atabilirsiniz. Vücudunuzu tehlike altına sokan toksinlerin böbreklerden atılmasını kolaylaştıran ısırgan otu, iltihabı söker ve oluşan ağrıyı en aza indirir. Isırgan otunun faydalarından yararlanmak için bitki çayını hazırlayabilir, iltihap oluştuğu dönemlerde tüketebilirsiniz. Sofraların vazgeçilmezi olan ıspanak, içinde iltihap kurutan antioksidanlar ve bol miktarda E vitamini bulunur. Ispanak içinde yer alan diğer madde ise alfa-linolenik isimli asittir. Bu asit, iltihapların neden olduğu ağrıları azaltan bir etkiye sahiptir. Ispanaktan yararlanabilmek için yemeğini yapabilir veya suyunu tüketebilirsiniz. Ceviz. Yapılan araştırmalara göre günde elli gram ceviz yiyen bir kişinin vücudunda iltihap olduğunun göstergesi olan S R P maddesinde azalma meydana geldiği tespit edilmiştir. S R P maddesinin yüksek çıkması kalp hastalıklarına neden olduğu için düzenli olarak ceviz tüketimi ile kalp hastalıklarından korunmak mümkün. Bir su bardağı içine üç tane ceviz atarak tüm gece bekletin. Sabah aç karnına bu suyu için. Cevizli su tüm gün dinç kalmanızı da sağlayacaktır.
Bu tür videoların devamı için beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ayrıca ekranın sağında ve solunda çıkan videolarımıza da göz atabilirsiniz.